Doğa ve Kafes Kuşları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Kanaryayı andıran sarı tüyleri ile görenleri hayran bırakan Lutino muhabbet kuşu, tüm muhabbet kuşları gibi papağan türleri arasında yer alır. Sarı albino adıyla anılan bu kuşlar aslında albinizm rahatsızlığını genlerinde taşımazlar. Lutino kuşlar tamamen sağlıklıdır ve tüm gövdelerini kaplayan sarı tüyler bu hayvanların karakteristik özelliğidir. Ama bu özellik doğal değildir. 19. yüzyılda keşfedilen muhabbet kuşlarından sonra kuş üreticileri 20. yüzyılın ilk yarısında tümüyle tek renk tüylere sahip kuşlar elde etmek istediler. Bu da çalışmalar sonunda 1930'lu yılların başında Lutino muhabbet kuşları ortaya çıktı. Nadir olsa da doğada da sapsarı tüyleri bulunan muhabbet kuşları olsa da bu sarı gagalı kuşlarla aynı özellikleri göstermezler. Lutino muhabbet kuşu genel özellikleri. Anavatanları Avustralya'dır. Fakat tek renk sarı bir kuş elde etmek adına insan eliyle üretilmişlerdir. Kanaryayı andıran tek renk sarı tüyleri bulunur. Bu tüy rengi Lutino muhabbet kuşlarının karakteristik özelliğidir. Her iki yanağında beyaz lekeler bulunur. Genellikle kuyruk ve kanat uçlarında beyaz renk geçişleri mevcuttur. Gagaları da tüyleri gibi sarı renktir. Gagalarının üstünde kalan kısım ise pembe olur. Boncuğu andıran gözleri koyu renklerde olur. Ayakları kahverenginin en koyu tonlarında bir renk alır. Ses tonları türdaşlarına göre yüksek ve incedir. Muhabbet kuşlarının genel özelliği olan çok enerjik ve çok hareketli olma niteliği bu kuşlarda daha azdır. Meraklı ve zeki kuşlardır. İnsanları ve etraflarını çok iyi gözlemlerler. Özgürlüklerine düşkün canlılardır. Bu nedenle büyük kafeslerde yaşamaları gerekir. İnatçı kuşlardır, eğitilmeleri zordur. Diğer muhabbet kuşlarına göre nazik oldukları için bakımları özen ister. Obur kuşlardır. Sürekli yem tüketmenin yanında sık sık insan gıdalarını da tüketmek isterler. İnsanların konuşmaları başta olmak üzere her sesi can kulağıyla dinlerler. 3 aylık olduktan sonra konuşmayı öğrenecek hale gelirler. Erkeklerine konuşma öğretmek daha kolaydır. Erkekleri dişilerinden daha sosyaldir. Dişi lutino kuşları ise daha ürkek ve dolayısıyla daha agresiftirler. Tüm muhabbet kuşları gibi sahiplerine çok bağlı ve ilgi görmeyi seven canlılardır. Ama insanlara alışmaları biraz zaman alır. Sahiplerine aşina olana kadar saldırgan davranarak kendilerini korumak için sahiplerinin elini ısırabilirler. İnsan duygularına da duyarlı olan lutino muhabbet kuşları bazı insanlara yaklaşmazlar. Geceleri uyuyup gündüzleri faaliyet halindedirler. Cinsiyet ayrımı yapmak için gagalarının üst kısmına bakmak gerekir. Bu bölge pembenin açık tonlarında ise kuş erkek, koyu ise kuş dişidir. En fazla 15 yıl yaşarlar. Lutino muhabbet kuşu bakımı. Bilindiği gibi muhabbet kuşları nazik hayvanlardır. Ama bu kuşlar arasında en hassas olanları lutino cinsi muhabbet kuşlarıdır. Çabuk hastalanan lutino muhabbet kuşları belirli bir ısıya ve temiz bir yem kabı ile su kabına ihtiyaç duyarlar. Temiz bir ortamda yaşamazlarsa hemen mikrop kapıp kısa bir hayat sürmelerine giden kapıyı aralamış olurlar.
Temizlik hassasiyetinin yanında bu kuşların insanlara alışması da diğerlerine göre zordur. Başta çekingen ve ürkek tavırlar sergileyen Lutino muhabbet kuşlarının elinize gelmesini sağlamak için biraz sabırlı olmanız gerekir. Kendilerini güvende hissettikleri ve yuvalarına aşina oldukları zaman sahipleriyle çok iyi ilişki kuracak ve onların yanından ayrılmak istemeyeceklerdir. Lutino muhabbet kuşlarının hastalıklara hassasiyetleri dışında bakımlarını zorlaştıran diğer bir unsur beslenmedir. Bu kuşlar oldukça obur canlılar olduklarından yemleri dışında insanların tükettiği gıdaların da tadına bakmak isterler. Ama Lutino muhabbet kuşlarına insan gıdaları çok verilmemeli ve bu sevimli canlılar kaliteli muhabbet kuşu yemleriyle beslenmelidirler. Haftada birkaç kez de yeşillikler bu kuşlara verilebilir. Ayrıca vitaminleri de eksik edilmemelidir. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayınız.